Herkese merhaba. PyQt5 ile arayüz programlama derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde, yani ders 18.4'te arayüz stil değiştirme konusundan bahsedeceğim. Biz arayüzümüzü çalıştırdığımızda ön tanımlı bir stilde geliyor. Bizim buna müdahale etme şansımız var. Farklı stiller kullanma şansımız var. Bunun nasıl olduğunu bu derste göreceğiz. Konu başlıklarımız: Qt Designer'da farklı stillerde arayüz nasıl gösterilir? Önce bununla başlayacağız. Daha sonra kullanmış olduğumuz PyQt5 versiyonunda hangi stiller mevcut? Ben bunu 5.6 ve 5.11.3 için karşılaştırdım ve farklılıklar olduğunu gördüm. Daha sonra kod ile arayüzün nasıl stilini değiştireceğimizi öğreneceğiz. Kullanacağımız fonksiyonların dokümanlarını da inceleyeceğiz. Aynı zamanda Linux'te, yani Ubuntu 16.04'te PyQt 5.11.3 içinde hangi stiller var kontrol ettim. Onları da sizinle paylaşacağım. Öncelikle elde ettiğim sonuçları sizlerle paylaşmak istiyorum. Qt Designer 5.11.2'de 3 farklı stil var. Bunları zaten göstereceğim. Öncelikle karşılaştırmalı olarak görmek için sunuma attım bunları. Windows Vista Style var, Windows Style var ve Fusion Style var. Burada arayüzümüze aklıma gelen farklılık oluşturabileceğini düşündüğüm arayüz elemanlarını attım. Genelde göze çarpan checkbox'larda, dial diye adlandırılan arayüz parçacığında, progress bar'da göze çarpan genel farklılıklar var. Burada combo box'ta da bir takım farklılıklar var. Bu dış görünüşünün dışında kullanırken de bir takım farklılıklar var. Bunları göstereceğim. Burada Tab widget'taki çarpı butonunun Fusion stilinde farklı olduğuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Qt Designer ile kod ile çalıştırdığımızda en çok farklılık Windows stilinde meydana geldi. Hemen bakalım. Bu da PyQt 5.11.3'te projede çalıştırınca ön tanımlı olarak Windows Vista Style geliyor. Arayüzün stiline müdahale etmeden çalıştırdığımızda buradaki arayüzü elde ettik. Daha sonra Windows Vista Style ile çalıştır dediğimizde de aynı sonucu elde ettiğimi gördüm. Windows stili ve Fusion stili de bu şekilde. Bu projede çalıştırdığımız, bir önceki Qt Designer'da tasarım yaptıktan sonra kontrol ettiğimiz arayüz. Bunların nasıl olduğunu derste göreceğiz. Windows stilinde özellikle renk tonunda büyük farklılıklar var projede çalıştırınca. 5.6 içerisinde 4 farklı stil mevcut. 5.11.3'te 3 farklı stil mevcut. Bu farklılık 5.6'da Windows XP Style diye farklı bir stil var. Diğer 3 stiller birbirleriyle aynı. Ve Qt Designer'ın 5.6 versiyonunda da yine 4 farklı seçenek mevcut. Renk tonu olarak özellikle Windows stilinde büyük farklılıklar var. Şimdi sırasıyla Qt Designer 5.6'da ve 5.11.2'de, yani Qt Designer'ın 5.11.2 versiyonunda hazırlamış olduğumuz arayüzün farklı Stillerde nasıl gösterileceğine bakalım. Qt Designer 5.6 versiyonundayız. Sunumda göstermiş olduğum arayüz hazır. Buradan Form Preview diyorduk. Bu direkt Ctrl R ile de yapılabilir. Bu ön tanımlı stili çalıştırıyordu. Bir de bizim burada Preview In adında farklı bir seçeneğimiz de mevcut. Burada da gördüğünüz gibi 5.6 versiyonunda Windows, Windows XP, Windows Vista ve Fusion olmak üzere 4 farklı stil mevcut. Burada Windows'u çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi çok farklı bir tasarım geldi. Fusion'da daha modern bir tasarım. Burada dış görünüş olarak farklılıklar olduğu gibi kullanırken de farklılıklar var. Benim fark ettiğim mesela Combo Box'ta gördüğünüz gibi sadece seçenekler yer alıyor. Ama ben bunu farklı bir stilde çalıştırırsam gördüğünüz gibi bu Combo Box'ın bu kısmı kalıyor, altına seçenekler geliyor. Ama burada Combo Box'ın üst bölümü gösterilmiyor. Bu tarz kullanım farklılıkları da mevcut. Şimdi Qt Designer 5.11.2 versiyonuna geçeceğim. Bunların kurulumlarını derslerde bulabilirsiniz. Derslerde anlatmadığım hiçbir şeyi bir sonraki derste kullanmıyorum. Qt Designer 5.11.2 versiyonundayız. Burada zaten farklı bir Qt Designer logosu olduğunu da görebilirsiniz. Buradan Help About Qt Designer dediğinizde hangi versiyonu kullandığınızı öğrenebilirsiniz. Yine Form Preview In diyorum ve gördüğünüz gibi 3 farklı stil mevcut. 5.6'da farklı olarak Windows XP stili vardı. Burada da farklı stillerde arayüzünüzü çalıştırarak nasıl bir görünüm elde edeceğinizi öğrenebilirsiniz. Şimdi projede kullanacağımız fonksiyonların dokümanlarını incelemeye geçiyoruz. Burada öncelikle QStyleFactory sınıfını kullanacağız. Bunun da case adında bir fonksiyonu var. Bu fonksiyon kullanmış olduğumuz PyQt5 versiyonu içerisinde yer alan stillerin neler olduğunu öğrenmemizi sağlayacak. Şimdi proje tarafına geçerek bu fonksiyonu kullanalım ve kullanmış olduğumuz PyQt5 versiyonu içerisinde hangi stiller mevcut öğrenelim. Projemizi açtık. Projemizde az önce göstermiş olduğum tasarım mevcut ve bunun Python kodlarına dönüştürülmüş dosyası var. Ders 18.4 adında bir sınıfımız var. Mevcut açık olan dosya ve bir de main.py var. Bu main.py'de QApplication kısmı var ve bu ders 18 alt-4 sınıfını çalıştırmamızı sağlıyor. Bizim bu projeyi çalıştırmamız için QApplication'ın olduğu dosyayı çalıştırmamız gerekiyor. Ben ilk derslerde bu QApplication ifadesini tek bir dosya içerisinde yazıyordum ve bu dosyayı çalıştırıyordum. Ders 13.3'ten itibaren bir takım hatalara yol açtığını düşündüğüm için bunu ayırdım. Keşke en baştan ayırsaydım çünkü C++ ile Qt'yi kullandığımızda, Qt Creator'da hazır proje oluşturduğumuzda bu şekilde kullanılıyor. Yani main.cpp dosyası var ve şu görmüş olduğunuz ifade onun içerisinde yer alıyor. Bu kullanım daha doğru bir kullanım. Şu an herhangi bir konfigürasyon ekli değil. Sağ tıklıyorum ve Run diyorum. Gördüğünüz gibi ön tanımlı stilin olduğu arayüzüm açıldı. Şimdi QStyleFactory sınıfını kodlarımıza ekleyelim. Bu da Qt Widgets modülü içerisinde yer alan bir sınıf. Kod tamamlama özelliğimiz de başarılı bir şekilde çalışıyor ve bizi doğru bir şekilde yönlendiriyor. Burada constructor'ımızda keys fonksiyonunu kullanarak mevcut kullanmış olduğumuz PyQt5 versiyonu içerisinde yer alan stilleri öğreneceğiz. Şu an çalıştırmış olduğum PyQt5 versiyonunu da size göstermek istiyorum. Bununla alakalı da aslında PyQt5'in import edilmesiyle alakalı hatalar aldıklarını bildiren takipçilerimiz var. Bunlara da genelde projenin Python yorumlayıcısı ayarlarını yaptınız mı diye soruyorum. Bu gözden kaçıyor. Aslında ilk derslerde göstermeme rağmen yine aynı hatalar yapılıyor. Burada da PyQt5 versiyonlarını seçmek için bu özelliği kullanmam gerekiyor. Hem de takip edenleri de bir hatırlatma yapmış olalım. File sekmesine geliyoruz ve Settings diyoruz. Burada mevcut projemiz var. Ona tıkladığımızda Project Interpreter yani yorumlayıcısına tıklıyoruz. Ben bilgisayarımda kurulu olan Python 3.5 versiyonuna PyQt 5.6 versiyonunu exe ile kurulum sağladım. Benim şu an çalışan projem 5.6'da çalışıyor yani. Biz bu projemizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sunumda da belirttiğim gibi Windows, Windows XP, Windows Vista ve Fusion stilleri 5.6 versiyonunda mevcut. Şimdi yorumlayıcı ayarlarını değiştirerek 5.11.3 kurulumu yaptığım Python yorumlayıcısını seçeceğim. Burada Project Interpreter kısmında daha önce hazırlamış olduğum sanal ortamı seçiyorum. Bu sanal ortamı seçtiğimde burada PyQt5 versiyonunu da 5.11.3 olarak görüyorum. Exe ile kurulum yaptığınızda bu PyQt5 versiyonunu görmüyorsunuz. Biz burada pip ile kurulum yapmıştık. Yine bunu kurulum videolarında bulabilirsiniz. Uygula diyorum, OK diyorum. Projeyi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi Windows Vista, Windows ve Fusion 3 farklı stil var. Hatta bu Windows Vista'nın yazılışı da iki versiyon arasında farklılıklara yol açıyor. Şimdi ben elimde mevcut hangi stillerin var olduğunu öğrenmiş oldum. Bu stilleri kullanmam gerekir. Bunun nasıl olduğunu öğreneceğiz. Yine dokümanlara dönüyorum. Kullanacağımız fonksiyonlara bakalım.
QWidget sınıfı içerisinde setStyle adında bir fonksiyon var. Öncelikle bunu inceleyeceğiz. QWidget sınıfı içerisinde çok fazla fonksiyon olduğu için ben arama yaparak bu fonksiyonlara ulaşıyorum. SetStyle fonksiyonu. Burada açıklama metinleri var. Söylenilen QWidget sınıfına ait setStyle'ı kullanmayın. QApplication'a ait setStyle'ı kullanın diye bize bir yönlendirmede ve uyarıda bulunuyorlar. O yüzden biz QWidget sınıfına ait setStyle'ı kullanmayacağız. Böyle bir soru aklınıza gelebilir diye bunun olmadığını da belirtmek istedim. Şimdi burada da zaten şunlara da bak diye bana bir takım önerilerde bulunuyor. Ben QApplication'ın setStyle fonksiyonunu kullanacağım. Buna tıklıyorum. Bu setStyle fonksiyonunun da farklı kullanımları var. QStyle tipinde alıyor, QString tipinde alıyor. İki farklı kullanımı varmış. Biz kolay olan QString tipinde az önce öğrenmiş olduğumuz stilleri vereceğiz. Şimdi proje tarafına geçiyoruz. Main.py Python dosyamızı açtık. Burada az önce öğrenmiş olduğumuz stilleri QApplication'dan elde ettiğimiz nesne aracılığıyla setStyle fonksiyonunu kullanıyoruz. Zaten bunu yazmaya başladığınızda PyCharm'ın güzelliği, kod tamamlama özelliği ve kullanabileceğiniz seçenekler geliyor. Bunu da orada görebilirsiniz. Bu da size doğru yolda olduğunuzu gösteren güzel bir özellik. Şimdi bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ön tanımlı olarak bizim projemiz Windows Vista'da çalışıyordu. Biz bunu Windows deyince en bariz olarak bu Combo Box'ta arayüzün arka planıyla aynı renkteydi Windows Vista'da. Şu an biz bunu beyaz olarak görüyoruz. Burada Progress Bar yeşildi. Burada çubuklar şeklinde bir doluluk oranı var ve dial arayüz elemanının da farklı olduğunu görüyoruz. En bariz göze çarpan farklılıklar bunlar. Şimdi de Fusion'ı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arayüzümüzü farklı bir stilde çalıştırmış olduk. Burada da yine Combo Box'ın farklı bir tarzda olduğunu, buradaki Tab widget'taki çarpıların, dial'in ve Progress Bar'ın göze çarpan en büyük farklılıklar olduğunu görüyoruz. Şimdi tekrar PyQt 5.6 versiyonuna dönerek orada bir de Windows XP stili vardı. Bir de onu çalıştıracağım. Daha sonra dersimizi bitireceğiz. 5.6 versiyonunda gördüğünüz gibi Windows XP stili var. Bunu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da Windows XP stili. İlk 3 konu hakkında bahsetmiş olduğum, son bahsetmek istediğim konu ise Ubuntu 16.04'te PyQt 5.11.3 içerisinde ben bu yazmış olduğumuz kodları test ettim. Burada iki farklı seçenek sundu bana. Windows ve Fusion stilleri var dedi. Bu iki stili de farklı şekilde burada öğrendiğimiz gibi kullanabiliyoruz. Yani Ubuntu'da da ben daha farklı bir şey bekliyordum. Aslında Bir stili vardır diye bekliyordum ama Windows ve Fusion adında iki farklı stil mevcut. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere.